Edep çok. Bizim dinimiz edep dini. Eğer bu dini güzel yaşamazsak biz dine zarar vermiş oluruz. Geçen ben size ne demiştim çocuklar? Sünneti terk etmeyin demiştim değil mi? Terk edenler var. Etmeyenler de var. Etmeyin çocuklar. Çünkü sünneti niye terk etmeyiz? Biz Peygamberimizin sünnet olduğu için. Niye terk etmeyiz? Peygamberimizi sevdiğimiz için. Peygamber Efendimiz'i sevdiğimiz için. Peygamberimiz çocukları çok severdi biliyorsunuz. Geçen söylemiştik, hatta komşusu müşrik bir çocuğun kuşu ölmüştü, başsağlığına gitmişti değil mi? Ama müşrik o. Çocuğun kuşu ölmüş, başsağlığına gidiyor. Resulullah Efendimiz yani ne bileyim ben anlatılmaz çocuklar. Resulullah Efendimiz'i anlatmak için. Şimdi yani ders ders olmasa mesela şöyle, şimdi şu hani dersin dışında şey yapıyoruz ya, şöyle şöyle şu nedir? Bir yumurta diyelim bunu değil mi? Neymiş?
Yumurta.
Yumurta. Neymiş bu?
Yumurta.
Tavus kuş yumurtasını diyelim. Şimdi diyor ki tavus kuşunun yumurtasının dışından tavus kuşunun içerisindeki özellikler anlatılır mı, anlatılmaz mı? Anlatılmaz.
Anlatılmaz.
Tavus kuşunun içerisindeki güzellikler, tüyleri, dadası, gagası, şekli, onun rengi anlatılır mı, anlatılmaz mı? Ha, şimdi Peygamber Efendimizin de biz ne kadar anlatsak bu tavus kuşunun yumurtasının dışından anlatmaya benzer diyor Bediüzzaman Hazretleri. O kadar mühim. Biz ne kadar anlatsak Peygamberimizi tavus kuşunun yumurtanın dışından tavus kuşunu anlatmaya benzer. Çünkü Peygamber Efendimiz bir sokaktan bir yerden gittiği zaman onun nereye gittiği, nasıl gittiği kokusundan anlaşılır çocuklar. Gittiği sokakta mis kokardı. Yani Peygamberimizi iyi anlamak lazım, iyi öğrenmek lazım. O kainatın peygamberi aslında da kıymetini bilmiyor kimse. Neyse, şimdi anlaşıldı değil mi bu hadise?
Evet.
Bunları yazdık mı çocuklar? Şimdi buna yarım sayfa ayırdık mı?
Hayır.
Ayırdık. Şimdi geliyoruz B'ye. B'ye, kelime-i muhaffefe. Kelime-i muhaffefe. Çabuk olun çocuklar, namaz olmadan dersimizi bitirelim. Kelime-i muhaffefe. B diyoruz değil mi? Kelime-i muhaffefe. Hangisi o? Şu. Kelime-i muhaffefe. Kelime-i muhaffefe.
Muhaffefe.
Evet.
Kelime-i muhaffefe nedir? B dedik mi buraya? B değil. Ha. Kelimede, kelimede met harfinden sonra met harfinden sonra sükun, met harfinden sonra sükun, yarım sayfa ayırmamışsın sen bak. Olmaz. İki, sa iki satır, dört satır ayırmışsın. Olmadı.
Bu kadar yeter mi hocam?
Ki yarım sayfa ayır. O, o, yarım sayfa. Seninki iyi, seninki güzel. Ne dedik? Söyle. Kelimede son met harfinden sonra sükun cezim gelir.
Met harfinden sonra sükun.
Yani sükun lazım. Ne olarak gelirmiş?
Cezim olarak.
Yazdın mı evladım? Met harfinden sonra kelimede met harfinden sonra sükun cezim gelir.
Cezim gelir.
Kırmızı kalemde yaz cezimi. Cezim gelir. Cezimler hafif okunduğu için bu isim verilir. Neymiş?
Cezimler.
Cezimle okunduğu için cezimle okunduğu için hafif olduğundan dolayı bu isim verilir. Yazın oraya. Cezimle cezimle okunduğu için hafif olduğundan dolayı demek ki muhaffefe neymiş çocuklar? Hafif ve kolay. Neymiş?
Hafif ve
Hafif ve kolay. Kolay. Okunduğundan dolayı bu isim verilmiş. Kur'an-ı Kerim'de iki yerdedir misal. Ne? Kaç yerdeymiş?
İki.
İki yerde. Onu da yazıyorum çocuklar. Bismillah ya Allah. Al.
A.
Al.
A.
Şöyle kocaman yazalım sükûnu. Ya Ömer şu şey versene oğlum. Şu karışık oldu biraz. Silelim, cezim yazalım buraya.
El-an. Meddi lazım
He? Kaç yerdeymiş bu?
İki.
Şimdi bak hele burada da A var, burada da A var. Hangisi uzatılır? Bu neden? Met harfinden sonra sükun ne gelmiş buraya? Lazım sükun. Ne gelmiş?
Lazım.
Lazım.
Kelimede ne oluyordu? Şedde geliyordu değil mi? Burada da cezim var. Burada kelime-i müsakkaleler, dinliyor musunuz oğlum? Kelime-i müsakkalelerde idgam vardır. Ne varmış?
İdgam.
İdgam.
İki harf Şeddeler kaç taneymiş? Şeddenin bulunduğu harfte kaç harf varmış?
İki.
Aha, iki tane cim var, iki tane nun var, iki tane fa var. Burada al hafif okunuyor. Bakınız. Al ana ile başka. Hay cehul değil mi? Kuvvetli okundu ve ağır okundu. Ama burada al ana neymiş? Bu da dört çekiliyor. Buradaki met harfi de dört çekiliyor. Meddi lazım dört çekiliyor ya, değil mi? İster kelime olsun, ister... Evet, bunu da yazıyoruz çocuklar. Misal yazın. Misal yazıyoruz. Efendim? Anlamayan varsa, anlaşılmayan söyleyin oğlum. İzah edelim. Anlamayan var mı? Bak şimdi burada met harfi var değil mi? Al, al, kasır met. Ondan sonra ne gelmiş? Cezim gelmiş. Ne kadar uzatacağız? Dört. Burayı ne kadar uzatacağız? Aneyi.
İki. Dört, o da dört. O da dört.
Ne oluyor o?
O hafif okunuyor, dört tane.
Ne okunuyor o? Orası? Ane ne olur?
Meddi lazım kelime-i muhaffefe.
Kim söyleyecek?
Harfi muhaffefe.
Ne olur?
Muhaffefe.
Meddi tabi oluyor tabi ane bak burada. Ane. Ne oluyormuş?
Tabi.
Pekala meddi tabiyle nereden alıyorduk biz? Med harflerinden sonra med sebeplerinden bir şey gelmeyecek. Pekala burada med harflerinden sonra sükun hemze gelmiş mi? Gelmemiş. O öyleyse burası ane ne olur? Meddi tabi. Ha, durduğumuz zaman ne olur biliyor musunuz? Aferin ben sen nereden öğrendin ya ben? Hadi bakalım. Hemen yazıyor çocuklar. Çünkü sileceğiz orayı da. Hadi çocuklar. Yazdık.
Yazdım hocam.
Kaç yerdeymiş?
İki.
Şimdi geliyoruz. A, B, C'ye geliyoruz. C harfi müsakkale. Harfi müsakkale. Harfi tamam.
Musakkale.
Aferin, hadi bakalım.
Aferin.
Ömer, bunları bir silelim oğlum. Herhalde yazıldı değil mi? Bu siliver oğlum onları. Kelimeleri silelim, oraya harfi müsakkale yazalım. Harfi müsakkale. Evet. Harfi müsakkale yazdık mı?
Evet, ne?
Ha, met harfinden sonra met harfinden sonra Med harfinden sonra harf şeddeli okunur. Neymiş?
Şeddeli okunur.
Şeddeli okunanlara ne diyoruz? Müsakkale. Med harfinden sonra harf şeddeli okunur.
Harf şeddeli okunur. Şeddeli okunur.
Bu harflere ne diyoruz biz? Mukatta harfler. Ne diyormuşuz?
Mukatta.
Med harfinden sonra harf şeddeli okunur.
Şeddeli okunur. Okunur.
Bu harflere mukatta harfler denir. Şimdi misal göreceğiz burada. Bu da dört harftir. Ne deymiş?
Dört.
Dört harftir. Şimdi Ömer, şunları yazabilecek misin evladım sen? Dördünde bunları yazalım şuraya hemen. Hadi çabuk oğlum. Kaç harfimiş?
Dört.
Dört harfimiş. Ha. Elif. Ha. Aferin. Elif, la, mim. Tamam.
Lam,
Biraz ra'ları güzel yapalım yavrum. Ra'ları yarım ay şeklinde. Ah. Oraya mimi de şöyle. Aferin. Evet. Kaç harfmiş bunlar söyleyin.
Dört.
Nereden öğreneceğiz? Şimdi göreceğiz. Bunları da karıştırıyorsunuz biliyor musun?
Evet.
Yani, yani harfi müsakkale ile harfi muhaffefenin birbirine karıştırıyorsunuz. Onun için bunları ayrı yazıyorum ben şimdi. Yazdırıyoruz.
Yazalım hocam.
Yazalım. Yazalım bunları çocuklar. Ta, sin, mim. Ta, sin, mim. Tamam. Şimdi şuraya lam yaz parantez içi. Lam parantez içi. Yo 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 yo.
Arapça.
Arapça. Arapça yazıyoruz. Büyük yazalım biraz. Büyük yaz yavrum biraz. Sen kendin gibi küçük yazdın. Hayır. Olmadı. Biraz daha güzel. Bunları ayrı ayrı yazın. Biraz açık olsun. Lam. Aferin. Ah, tamam. Oraya da lam yaz. Lam. Oraya da lam yaz. Oraya da sin yaz. Oraya da sin yaz. Ama kaç harfin çocuklar?
Dört.
Çıktı mı ortaya yere? Çıktı mı? Çıkmadı mı? Hadi çabuk. Biraz açık yazın. Altına bunları yazacağız.